Günaydınlar, selamlar. Nasılsınız? Yani ne kadar yoğun bir güne girdik. <laughs> Normalde ben bu videoyu bir akşamdan çekmem gerekiyordu, biliyorum. Biraz ben de rahatsızlanmışım, boğazlarım falan fena. Bu arada size şunu söyleyeyim, 5 Mayıs'taki tutulma, soğuk algınlığına da ayrıca dikkat edin uyarısı veriyor. Normalde de soğuk algınlığı hassas bir konudur ama bir tutulma bunu gösteriyorsa bunu ağır atlatacağımız anlamına gelir. O yüzden lütfen kendinize diğer zamanlardan çok daha fazla dikkat edin demek istiyorum. Şimdi uyandım ve hemen ekranın başına geçtim. Size bugünkü astroloji yorumumu yapmak istiyorum. Sonra bugün biliyorsunuz haftalık burç açılımı var. Dün aklımdaki kişi açılımı yapılması gerekiyordu. Bunlar hep aklımda ama Mayıs ayının çekimlerini yarısını tamamlayabildim. 6 video çektim. Ayrıca da günün astroloji yorumu çekmiştim. Sonra bugün bakalım neler yapabileceğim. Şu an bir planları oturtamadım ama uyanır uyanmaz hemen ekranın başına geçtim. Bir tane kahve. <laughs> Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Lütfen bugün bir çocuğu sevindirelim. Bu çok büyük hediyeler almamıza gerek yok. Küçük bir market hediyesi bile olabilir ama lütfen sağlıklı ürünler alalım. Paketlerin arkalarını lütfen okuyalım. Glukoz, şurubu gibi bir şeyler olmamasına, tatlandırıcı, renklendirici gibi ibareler yazmamasına lütfen çok dikkat edelim. Bir kırtasiye ürünü bile almak çok daha kıymetli olur. Şimdi ben bir geçeyim sizin için günün astroloji yorumunu açıklamaya ama geçmeden önce bu videomu beğenir, kanalıma henüz abone olmamış arkadaşlarım için abone ol butonu tıklarsanız size böyle kaliteli videolar sunmam konusunda destek atmış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarınızı da benden esirgemeyin, olur mu? Haydi bakalım bir geçelim. Bizleri neler bekliyormuş pazar günü. Evet, bir bakalım. Bazen böyle çekimlerin çok olduğu zamanlarda ben de bir <laughs> yamuluyorum galiba. Biraz daha halsizlik olunca Emre de biliyorsunuz hasta bugünlerde. Demek ki yani o çocuk konuları hassas olunca böyle bir düzenimiz bozuluyor. Lütfen kusura bakmayın, olur mu? DM kutum nerede, işte şu açılım nerede, şu video diyorsunuz. Bazen üzülüyorum da yani ama elimden geldiğince yapıyorum. Şimdi arkadaşlar Ay ikizler enerjisiyle güne başlıyoruz. Bu arada sesim az çıkıyorsa lütfen kusura bakmayın. Küçük oğlum yan tarafımda uyuyor. <laughs> Uyumak istedi burada. Böyle bir nefes alış sesleri gidip geliyor. Çok tatlı. Ama olsun, uyansın artık, saat 8'i geçiyor. <clears throat> Ay ikizler enerjisiyle güne başlıyoruz. Dün akşam bir Niobe ile kavuşum yaşamış. Bu da bir gözyaşı döktüğümüz anlamına gelebilir. Ya da bu sabaha gözü yaşlı uyanmış olabilirsiniz. Ya da böyle yo Hayriyeciğim hiç gözümden yaş akmadı diyorsanız böyle bir duygusallığın yoğun olduğu bir gece yaşanmış olabilir. Dün akşam ve bugün sabah bir duygusal enerjilerin aktif olduğu görünüyor. Haberiniz olsun. Bunun dışında Venüs'le kavuşum yaşayacak Ay bugün. Bu da çok kıymetlidir ama Venüs ikizlerde. Bu da şu anlama gelmektedir. Duygularımı dile dökebilirim. Zihnimden geçenlerle duygularım aynı olabilir. Bir potada eritebilirim bunları. Eritmek ne demek bu anlamda? Harmanlayabilirim. Yani benim aklım ne düşünüyor, duygum ne düşünüyor? Bunları harmanlayarak ortaya güzel bir şey, kaliteli bir şey çıkarabilirim anlamına gelmektedir. Ay Venüs kavuşumu çok kıymetlidir. İlişkilerle ilgili güzel bir zamana girdiğimizin göstergesidir. Parasal konularda da aynı şekilde ikizler temasında olması bu konuların hala sorgulanıyor, düşünülüyor olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi sorgulanıyor, düşünülüyorsa iyi bir şey değildir gibi düşünebilirsiniz. Hayır, düşünüyorum. Ne olması gerektiğini irdeliyorum anlamına gelmektedir. Çok kıymetli. Bugün böyle yaya, yürümek, spor, yürüyüş bunlar çok iyi gelecek. Böyle bedenine, sağlığına, ruhuna, ciğerlerine çok iyi geleceğini söylüyor. Ve nefes çalışmaları çok iyi gelecek bugün. Lütfen bunu uygulamayı ihmal etmeyin. Şimdi bu süreçte Ay Şiron'la açı yapacak bugün. Aralarındaki açı çok güzel. 60'lık açı olduğu için eyleme geçersen güzel bir şey gelecek anlamına gelmektedir. Şimdi ucunda bir Şiron olduğu için yaralı şifacıdır. Şimdi sert açı olsaydı bunun bir yaralı kısmını daha sert yaşardık. Ama açı çok güzel. Demek ki benim böyle beni üzen bir konuyu gündemime getirip bu konuda eyleme geçtiğimde burayı tazelemek, ferahlatmak, iyileştirmek anlamında bana iyi bir şey vereceğini göstermektedir. Ve bütün akşamdan itibaren açıya girmişti. Bugün daha netleşecek bu açı. Yani bu ne olabilir? Koç temasında olduğu için baş bölgesiyle ilgili belki başın ağrıması ya da kafanla başınla alakalı bir tedavi, gündem, cildin olabilir, solunum yolları gibi işte kulaklar, burun, ağız gibi konularda belki bir hassasiyet gündemin varsa buraların çözülmesi, tedavisi konusunda iyi bir şey gelebilir. Şimdi benden size tavsiye, orada bir ciğerler dedik, orada bir baş bölgesi dedik. Nefes çalışması için, yürüyüşler için o kadar kıymetli, güzel bir şey ki bugün. Azıcık bir yürüyüş yapın. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğuna göre bir çıkın bir dolaşın bakalım. Kimler neler yapmış, ne güzel söyleşiler yapılıyordur şimdi.
Hatta mesela uçurtun bir şeyleri. İkizler teması uçurtun güzel bir şekilde, çok güzel olabilir. Belki de kendinizi uçurun böyle yürüyerek, ferahlayarak, gökyüzüne bakarak. Ne kadar güzel bir gün yahu. Aa vallahi dur kahvemi alayım da. <laughs> Şimdi kahvemi alıp diğer tarafa geçip sizinle yine bir canlı yayın yapacağım bu sefer. Muhtemelen haftalık burç açılımı yapacağım ben. <laughs> 6 tane Mayıs ayının burç yorumu olacak? Dur neyse bu videoyu bitireyim sonra. <laughs> Peki. Şuradan bir bakalım. Bakın Requiem'le kavuşum yaşıyor ve Toro'yla çok özür dilerim, sert açıya giriyor. Şimdi bakın ne olacak. Ben bugün hayatınızdan bir şeyleri elediğinizi, bitirdiğinizi, kapattığınızı, öldürdüğünüzü, sonlandırdığınızı düşünüyorum. Yapacağınızı düşünüyorum. Açıya girmeye başladı. Bugün daha çok aslında yarın bunun açısı ama bugünler göreceğiz, hissedeceğiz. Bir baskı hissederek bir şeyi sonlandırmak yaşayabiliriz. Bir de bugün çok açlık yaşayacağız yahu. Bir doyamamak, yani acıkmak ya da böyle bir şeye çok susamak ya da bir şeye çok aç kalmak. Hani elin altında bir şeyler vardır yiyebilecek ama böyle bir şekilde yiyememek, susuz kalmak, aç kalmak gibi tema olacak. Bunun için de önleminizi alın, yanınızda suyunuz bulunsun. Ama bir şeyi sonlandırmak kısmı birazcık sıkıntılı. Bu da muhtemelen hani bugün araştırdığın, didiklediğin bir şeyler var ya, belki başını ağrıtan bazı şeyler vardı. Bu konuda eyleme geçip düşünerek o konuyu hayatından çıkartacağın anlamına gelmekte. Bugün hayatından eğer hali hazırda böyle sıkıntılı bir ilişkin ya da ortamın, konuların varsa ve bitmesini istemiyorsan bugünkü bu semboller, bugün ve yarınki bu semboller bitirmeye geliyor. O yüzden sana tavsiyem, eğer bitirmek istemiyorsan zihninde seni üzen konular neyse böyle bir evet bunlar var ve bunları atıyorum. Hani bunları kendinden attığını yaşat, buradaki sembolü güzel çalıştır lütfen. Yoksa bu sembol gelir senin hayatında bir şeyi kapatmanı isteyebilir. Ve bu bakın Minomes, bunların isimleri geçmişteki bir mazi anlamına gelir. Geçmişte düşündüğüm bir konu, geçmiş yaşadığım bir konu gündemine gelecek. Bugün buraya bir açı yapar. Bununla alakalı kapatman gereken, geçmişle alakalı bir şey. Yani yeni olan bir şey değil bu. Belli bir duygusal bir şey yaşatacaksın.
Ve bugün yarın böyle geçmişteki o güzellik teması da aslında 23 Nisan'la da çok alakalı. Geçmişteki yaralandığımız bir konu bugün eyleme geçerek güzel şifalandırıyoruz. Çocuklarla, ikizler teması çocuklar demektir. Ne kadar da güzel günle özel bir gökyüzü atmosferinde böyle bir gün yaşanıyor. Hani biz ne tesadüf diyoruz ama aslında gökyüzü her şey tıkır tıkır işliyor. Biz onu yaşama durumundayız yani. Çok da bir şey yapmaya gelmedik aslında bu hayata. Var olan şeyleri güzelce yaşamaya geldik. Gerçekten. Hani bakıyorsun gökyüzünde, aa bugün bu var, ne kadar tesadüf, bugün de 23 Nisan var diyoruz. Hayır, bunların hepsi tıkır tıkır işlenmiş. Senin de çok zorlanacağın bir şey değil yani. En zorunu gökyüzündeki gezegende o açılara girip o senaryoları hazırlamakla meşgul. <laughs> Biz bir şey yapmayacağız yani. Biz sadece öğreneceğiz neler varmış, nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bakacağız. O kötü açılar da birilerinin, hiç kimse kusura bakmasın, cezasını vermeye geliyor sonuçta. Yani hani birileri senin canını yakıyorsa rahat mı kalacak zannediyorsun? Şimdi ve bakın üç kişi, üçlü bir ortam, üçüncü insanların var olduğu konulara çok kafayı takmamanı tavsiye ediyorum. Bunlarla alakalı dedikodular, konuşmalar, zorlanmalar söz konusu olabilirmiş. Aman ha dikkat. Bunun dışında şöyle, ay sohbet ettik bugün, ne güzel oldu yahu. <laughs> Şimdi şuradan da bir hemen. Sen nereden çıktın? Git buradan. Bakayım. Tarihim değişmedi. <laughs> Tarihim değişmedi. Aa, şimdi neredesin? Buradasın. Evet. Bir şeyi eğirmek, bir şeyi ilerletmek, bir şeye yön vermekle ilgili bir gündemin olacak. Fakat bakın ben ne gördüm? Burada bir tane Persefone var. Bu Persefone çocuklarla ilgili zorlu bazı şeyleri verebilir. Çocukların aç kalması ile ilgili bir şey de ayrıca dikkat edelim. Böyle bir ebeveyn çocuk kopmaları mı, çocukların ailelerinden uzakta bir yere mi gitmeleri ya da öyle bir konu yaşarsın ki sanki çocuğundan ayrılıyor musun gibi olabilir. Ama diyebilirsin ki Hayriyeciğim benim çocuğum yok. O zaman çocuklarla ilgili geçmişte yaşanan bazı zorluklar gündeme gelebilir, senaryolanabilir, filme dökülebilir. Bugün de 23 Nisan böyle bir tema olması çok normal. Ama hadi böyle bir şey sen onu değil de ne yaşayabilirsin kısmında da Öyle birinden ayrılık enerjisi yaşarsın ki böyle evlat acısı gibi koyar ya. Birilerinden sanki kopmayla ilgili bir durum yaşayabilirsin. Lütfen bu konuya çok dikkat et. Ama karşısında ne var? Panesea var. Panesea da bize bir şeyin şifalanması anlamına gelmektedir. O yüzden lütfen huzurlu olmanı diliyorum. Ve benden bu kadar. Kendine çok iyi bak. Ben yine geleceğim, tamam mı? Vallahi sabah sabah geldim. Pijamalarımla geldim. <laughs> Şimdi güzel ama rujumu sürdüm. Yani rujumu da sürdüm. Çok da belli olmuyor ama. <laughs> Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük güzel bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, olur mu? Ben de gideyim de başka hangi videolar çekeceğim bir bakayım. Siz de videonun altına yazarsınız. Hayriyeciğim şunlar eksik kaldı, çekebilirsin diye. Ama güzel yazın, tamam mı? Çok üzülüyorum ben. O kadar çekiyorum çekiyorum. Bir kere çekmeyince hemen yazıyorlar diyorum. Şöyle yazın. Hayriyeciğim yine sen bilirsin ama hani şunu hiç çekmedik sanki değil. <laughs> Öptüm ben gittim.